Selamünaleyküm. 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 Dostlar, şimdi ilk önce şu konuda bir şeyini söyleyeyim. Avrupa ile alakalı bir tane video vardı. Herkes onu bana yolluyor da onu bir görebilir miyiz? İşte kazalı belalı gelin. Abi şimdi gelmeyin, Euro bayrama otuz otuz üç olur, o zaman gelirsiniz. Kazalı belalı bir yolculuğunuz olsun. İşte kaza bela husumetle gelin. Allah kaza bela versin. Böyle e, kazalı belalı bir yolculuk dilerim. İşte herkes diyor ya işte yola çıkıyoruz, geliyoruz diye. Yurt dışı mültecileri geliyor. Yurt dışı mültecileri terbiyesiz, terbiyesiz. Euro yirmi beş lira olunca gelen memleket sevgisi. Sanki sanki Euro bir lirayken gelmiyorlardı da, Euro bir lirayken gelmiyorlardı da yirmi beş olunca gelmeye başladılar. Bu ahlaksızlıktır. Bu terbiyesizliktir. İnsan olan bunları yazmaz. Bu nedir ya? Nasıl bir kin, nasıl bir nefret sizin gözünüzü bürümüş? İnsanlıktan nasibini almamış kişilerin yazabileceği yazılardır bunlar. Ne derdiniz var gurbetçilerle? He? Ne derdiniz var? Ne istediler sizden bugüne kadar? Gurbetçilerin hepsiyle konuştum. Dedim ki memleketinde akrabalarına, köylülerine, tanıdıklarına, komşularına para kaptırmayan bir taneniz var mı dedim. Yok dediler abi. Her sene ulan bir tane turist gelsin diye o da yedi yüz sekiz yüz euroluk bir paket alıyor. O yedi yüz sekiz yüz euroluk pakette de her şey dahil paket. Uçak bileti, oteli, işte transferler, gezmeler, şunlar bunlar. elli euro harcamıyor adam. elli euro harcamıyor ekstradan dışarıda. O firmayla gelen o yedi yüz sekiz yüz euro. Lan bir tane gurbetçi geliyor üç beş bin euro para harcıyor. Biz yurt dışından bir tane turist buraya gelsin, ülkemize döviz girsin, yani gelir elde edelim diye dünyanın dört bir tarafında reklamlar yapıyoruz. Efendime söyleyeyim kampanyalar yapıyoruz. Tur firmalarıyla ayrı görüşülüyor. Efendim devlet yetkilileriyle ayrı görüşülüyor. Gurbetçiler hiç reklam yapmana gerek yok. Hiçbir şey harcamana gerek yok. O zaten on bir ay boyunca memlekete gelebilmek için gün sayıyor, tespih çekiyor. Stuttgart'ta bir döner yedik, içecek de içtik. Çöpe atayım onu dedim. Abi atma dedi. yirmi beş sent depozitosu var dedi. Oradan masaya koy dedi. İnsanlar topluyorlar. Aa ciddi misin dedim. Ya bildiğin o şeyde hani normal şey değil. Hani cam şişelerde bizde depozito oluyor. Değil. Şu bildiğin hani kutu içecekler var ya. Meyve suları işte bilmem gazozu, asitlisi, şusu busu. Onların kutularını insanlar topluyorlar. O arkadaşla konuşurken dedi bana ki benim bir tane arkadaşım var. Bir sene boyunca devamlı kutu topluyor sıfır nokta yirmi beş sentle ve o kutulardan, depozitolardan aldığı parayla da on bir ay sonra memlekete izne gidiyor. Ve sen bu adama yok efendim sizin tuzunuz kuru, yok bilmem efendim işte Allah bildiği gibi etsin sizi, İşte Yolunuza taş değil kafanıza taş düşsün. Kaza bela versin Allah. Böyle bir beddua olur mu ya? Bu nasıl bir terbiyesizliktir? Bu nasıl bir insanlıktan uzaklaşmaktır? Ne derdiniz var? Ne istedi sizden gurbetçiler? Para mı verin bize dediler? Başka bir şey mi dediler size? Devamlı yıllardır gurbetçilerin paralarını burada birileri söğüşledi. Daire aldı, kuzeni, dayısı, eniştesi, amcası o daireyi onun haberi olmadan sattı. Para gönderdi, işte fabrika yapacağız diye geldi, baktı ki tuğla tuğla üstüne koyulmamış. Halen daha bu insanlara ulan gelirken de hiçbir zaman elleri boşta gelmiyorlar. Hep bir şeyler getiriyorlar. Ne istiyorsun onlardan? Yok efendim oy vermesinler. Niye oy vermesinler? İşte bizim e, bu ülkedeki kaderimize etki etmesinler. Peki altmış sene elli sene önce sen onların hayatıyla alakalı etki ettin. Senin ülken gelişmediği için, sende sanayi olmadığı için, sende ekonomi olmadığı için, zulümler olduğu için, yirmi sekiz Şubat gibi zulümler yapıldığı için, insanlar namaz kılıyor, hanımının başörtülü diye zulümlerin olduğu dönemde o insanların hayatına etki ettiniz. Onlar kalktılar Avrupa'ya gittiler. Şimdi elli altmış sene sonra ay bizim hayatımıza müdahale etmeyin. Siz bizim hayatımıza müdahale ettiniz derseler ne diyeceğiz onlara? Kendileri isteyerek mi gittiler oraya? Bütün zorluğu çektiler, bütün problemi aştılar. Dil bilmez, yol bilmez, ne inancı inancım, ezan yok, namaz yok, tanıdık yok, dil yok. Doğru düzgün bir yerde yemek yiyemiyorlar. Acaba domuz eti midir değil midir diye. Bu kadar sıkıntıların hepsini çektiler. O sıkıntıları geriye bıraktılar. Ulan bir yarım nefes alıyorlar. Yarım nefes alıyorlar. Onu bu ülkedeki bazı zibidiler o insanlara çok görüyor. Bindikleri arabadan, oturdukları evden, giydikleri kıyafetten birileri rahatsız oluyor. Ve devamlı onlara hakaret etme hakkını buluyor kendinde. Bu nasıl bir aymazlıktır? Bu nasıl bir terbiyesizliktir? Ne istiyor sizden ya gurbetçiler? Senelerdir gidip geliyorum ben. Avrupa'da programlar yapıyoruz, gidiyorum, ziyaret ediyorum. Ya insanlar gün içerisinde gidip de Starbucks'tan kahve içmiyorlar. Aptal mıyım lan diyor, ben beş euro, sekiz euro, on euro vereceğim de bir tane kahve içeceğim. O on euroyu Starbucks'a vereceğime kenara koyarım onu. İzin zamanı geldiği zaman memlekette harcarım onu diyor. Tutturdular bir şey. Euro yirmi beş lira oldu, otuz lira oldu. Ulan euro bir lirayken de geliyordu bu insanlar. Yurt dışından bütün aileler ne var ne yok alışverişini buradan yapıyorlar. Malzemelerini buradan getiriyorlar. Yahu deprem oldu. Varını yoğunu insanlar Avrupa'dan ortaya koydular. Geceler boyu uyumadılar. Avrupa'dan bu ülkeye bir tane Bir tane ikinci el eşya gelmedi. İkinci el eşya kabul etmediler. Herkes gitti mağazalardan, marketlerden malzemeler aldılar. Tırlara onları koydular. Sen, sen topuklu ayakkabını, jartiyerini yolladın burada. Şimdi kalkıyorsun, yok işte yolunuz şöyle olsun.
Ne yaptı? Babanı mı vurdu bu adam ya? Stuttgart'ta adamla oturuyorum. Adam diyor bana ki ben diyor on yıldır buradayım. on yıldır abi diyor. on yıldır Avrupa'da bir kere üstüme güneş doğmadı diyor yatakta. Bir kere üzerime güneş doğmadı yatakta. Ben her daim sabah namazından önce kalktım. Hani namaz hassasiyeti için değil ha. Kalkmışken namazını da kılıyorlar. Ayrı bir şey de. Namaz hassasiyeti o saatte işe gidiyorlar. Sabahın dördünde beşinde. Sen, sen ona on bire kadar yatacaksın. Gecenin ikisine üçüne kadar sokaklarda gezeceksin. Ondan sonra da yolunuz, yolunuzda Allah belanızı versin. Üstünüze taş düşsün. Niye? Paranı mı çaldı? Senin hakkını mı yedi? Çok özür diliyorum. İt gibi çalıştı Avrupa'da. İt gibi. Sesini çıkarmadı. Bütün mobbinge rağmen, bütün mobbinglere rağmen orada ayakta durdu. Şimdi ulan yarım nefeslik bir rahatlama oldu. O önceki sıkıntılar birçoğu aşıldı. İnsanlar zaten ikinci, üçüncü nesil orada doğdu. Okullar okuyorlar. Güzel işlerde çalışıyorlar. Avrupa'ya gidiyorsun. Dünyanın dört bir tarafında Türkler nerede varsa orada mutlaka ticaretin içerisindeler. Dükkanlar açıyorlar, yeni iş yerleri açıyor. Geçen Hollanda'daydım. Birisiyle oturuyorum, adamın inşaat firması var. Öbürüyle oturuyorum, işte adamın sağlık merkezleri var. Öbürüyle oturuyorum, adamın market zincirleri var. Senden mi para aldı? Ülkeden mi para aldı? Yok. Oradan ne kazanıyorsa onu tekrar buraya getiriyor. Buraya yatırım yapıyor. Yıllardır burada arsa aldılar, ev aldılar, plaka aldılar, şunu aldılar, bunu aldılar. Şimdi ülkedeki çalışmalar için yatırım yapıyorlar. Avrupa'da birçok arkadaşım diyor bana ki Abdurrahman, yatırım yapabileceğimiz bir yazılım firması olabilir, teknoloji firması olabilir, bir akademi olabilir, bir yeni bir oluşum olabilir. Bunlara falan artık yatırım yapmak istiyoruz diye. Ya ne istiyorsunuz abi? Hollandalı birisi geldiği zaman, burada eurosuyla kafasına göre takıldığı zaman ay ne güzel bak turistler de geliyor. E, ülkemize ekonomik girdi bu. Ulan bıraktığı beş yüz euro. Adam geliyor üç bin, beş bin euro, on bin euro para harcıyor burada. Geliyor yazın bütün valizlerini doldurmuş ağzına kadar hediyeler, çikolatalar, şunlar bunlar. Onları getiriyor. Giderken kışlık kıyafetlerini, evlerinde kullanacakları malzemeleri onları dolduruyorlar, arabalarına dönüyorlar. Allah rızası için yeter artık. Şu gurbetçi kardeşlerimize sövme işinden artık vazgeçelim. Bunun yanında gurbetçi kardeşlerimiz şu anda feryat ediyorlar. Ya arkadaş diyorlar, iki yüz elli üç yüz euroya aldığımız Türk Hava Yolları'nın biletleri tam izin zamanında sekiz yüz euro, bin euro, iki bin euro. dört kişilik, beş kişilik bir ailemizle beraber buraya gelmeye çalıştığımız zaman üç dört bin euro bizden bilet parası istiyorlar. Biz bu parayı nasıl ödeyeceğiz? Türk Hava Yolları'na bir şey de diyemiyoruz. Çünkü bizim markamız, memleketimizin markası. Havalimanlarında gördüğümüz zaman, havada gördüğümüz zaman gurur duyuyoruz Türk Hava Yolları'yla. Şikayetimizi dile de getiremiyoruz yanlış anlaşılır diye. Hani memleketimize, memleketimizin böyle muhteşem markasına zarar vermeyelim. Ama biz de canız kardeş. Biz bu memleketin evlatlarıyız. Bir uygulama yapın, bir indirim uygulayın. Pasaportu işte vatandaşlığı olana. Şimdi bazı mesela Avrupa'da insanların çocukları doğuyor.
Gidip Türk kimliği almıyor onlara. Sadece Alman kimliğiyle idare ediyor. Bak çift o zaman da sonrasında da oy kullanamıyor, bir şey yapamıyor. Bu çifte vatandaşlığa da teşvik için Türk Hava Yolları bir kampanya mı yapıyor? Ne yapıyor? Oturup üzerinde mi çalışıyor? Arttırın abi sayıları biraz daha. Rusya'dan turist geleceği zaman on seferi yirmiye çıkarıyorsunuz. Avrupa'da gurbetçilerin geldikleri takvimlerde belli. O takvimlere göre program organize edin. Gerekiyorsa deyin ki arkadaş biz indirim yapıyoruz Türk Hava Yolları'nda. İşte gurbetçilere işte seyahat esnasında yemek vermeyeceğiz. Yemeği kaldırın. Bir şey yapın. Ama bu insanlara biraz yardım edin ya. iki yüz elli euro, üç yüz euro olan biletler izin zamanına geldiği zaman sekiz yüz euro, bin euro, iki bin euro. Yazıktır, günahtır. Türk Hava Yolları'nın yetkilileri, Ulaştırma Bakanlığı, Yurtdışı Akraba Toplulukları Birliği bu konuda artık aksiyon alın. Avrupa'daki gurbette olan dostlar her daim şu andaki yöneticilerin yanında durdular. Ya bir ahde vefa, bir, bir, bir şey yapın onlara arkadaş. Hangi gurbetçi kardeşimle konuşuyorsam, hangisi yazıyorsa bana Türk Hava Yolları'nın bu fiyatlarından muzdarip. Bu konuda Türk Hava Yolları'nın genel müdürünü Ahmet Bey'i, Bilal Bey'i gece gündüz Türk Hava Yolları'nın markasını daha da yukarıya çıkarmak, Türk Hava Yolları'nı dünyada birinci sıraya oturtturmak için gece gündüz çalışıyorlar. Allah yar ve yardımcıları olsun. Takdir ederek izliyoruz onları. Ama bu gurbetçiler konusunda bir pozitif ayrımcılık yapalım. Bunu çözmek Türkiye gibi bir devlet için problem olmaması lazım. Gerekiyorsa hani pandemi döneminde yapıldı ya, işçilerin belli bir oranının hani o işte kısa çalışma ödeneği diye devlet parasını verdi. Ya bu konuda da Türk Hava Yolları konusunda da devlet bir kampanya yapsın, bir şey yapsın abi. Gurbetçilerimiz hepsi arabayla gelemiyor. Bazılarının mesafeleri çok uzak. Avustralya'daki adam ne yapacak? Kurban olayım. Fransa'nın bir ucundan gelemiyor. Adam yaşlı. Araba süremiyor. Arabasına güvenmiyor. Yolda başına bir sürü şeyler geliyor. Yolda bir sürü masraf ediyor. Ya onun yerine uçağa binecek. Kurban olayım şu uçakta bir indirim, bir kampanya, bir şey yapın da. Biz buradan Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, Avrupa'daki gurbetçi evlatlarından, gurbetçi kardeşlerinden bir talep var size. Bunu yetkililere söylüyoruz. Kimse bu konuda aksiyon almıyor. Kimse bu topa girmiyor. Gerekiyorsa Kültür Turizm Bakanlığı bir fon oluştursun. O fondan yurt dışından gelen gurbetçilere şu kadarının da biletini, işte atıyorum ikinci biletin üçüncüsünü Kültür Turizm Bakanlığı ödesin abi. Saçma sapan yerlere paralar ödeniyor. Ödenekler veriliyor. Spor kulüplerinin vergileri siliniyor. Efendime söyleyeyim firmalara şu kıyak yapılıyor. Yurt dışıyla ticaret yapana şu teşvik veriliyor. Fabrika kurana şu veriliyor. E gurbetten gelen arkadaş ya yazın gelecek buraya, bir aile beş on bin euro para bırakacak buraya, döviz getiriyor. E o zaman bunlara biraz bir, bir, bir kolaylık sağlayalım. Bir mutlu olsunlar. Desinler ki ulan şuraya bak ya, bizim ülkemizde bizi adam yerine koydu. Bizi düşünüyor. Bizimle alakalı bir adım atıyor diye mutlu olsunlar ya.
Sayın Cumhurbaşkanım, her daim yirmi otuz yıldır verdiğiniz o siyasi mücadelelerin hepsinde yanınızda duran gurbetçi kardeşleriniz, gurbetçi evlatlarınız sizden bu konuda adım atmanızı bekliyor. Sizden istirham ediyor, rica ediyor. Bağıramıyor da, ötede beri de yazamıyor da. Niye? Abi ülkeye zarar gelecek. Bu ülkeyi o kadar çok seviyorlar ki. Bu ülkenin taşını, toprağını, bayrağını, sokaklarını, caddelerini, yollarını, köprülerini, markalarını o kadar çok seviyorlar ki bir yerde sıkıntı yaşasalar bile ulan ülkenin markasına zeval gelir diye doğru düzgün de konuşamıyorlar. Yola giren gurbetçi kardeşlerim, yola girecek olan gurbetçi kardeşlerimiz, Allah yolunuzu açık etsin. Ayağınıza taş değmesin. Sağ salim memleketinize, ana baba ocağına inşallah kavuşursunuz. Bekliyoruz sizi. Sizin yolunuzu bekleyen kardeşleriniz var bu ülkede. Ötede beride sosyal medyada şurada burada saçmalayan, ahlaksızlık yapan tiplerin sayıları çok az. Sinek de küçük ama dediğiniz gibi mide bulandırıyor, doğrudur. Ama sizi seven, sizi bağrına basan, sizinle kucaklaşmaya hasret binler, milyonlar var bu ülkede. Biz sizi bekliyoruz. Yolunuz açık olsun. Ayağınıza taş değmesin. Su gibi gelirsiniz inşallah. Ve geldiğiniz zaman da bu memleketin tadını çıkarın.